Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Selamun aleyküm. Şu an yirmi dört yaşım var. iki yıl önce bir olay başıma geldi ve bu olay hayatımı değiştirdi. İki yıl önce hem okuyup hem çalışıyordum. Çünkü malum yani ülkenin bu durumunda aileme yük olmak istemiyordum. İşim de bakıcılıktı, çocuk bakıcılığı. Genelde çok değil de birkaç kişiyle anlaşırdım. Belirli bir sürede çocuklarına bakıcılık yapardım. Bir keresinde birkaç saat vaktim fazla gelince bir iş daha bakmaya başladım. Yani anlaşma yapacak birilerini daha aradım ve bir adamla anlaştım. otuz üç yaşı vardı. Karısı vefat etmişti ve kızının dört yaşı vardı. Mezhebi ama farklı bir adamdı. Diğer mezhebilere benzemiyordu. Farklı bir tarzı vardı yani. Haftada iki üç kere giderdim evlerine. Bu arada ben açık giyinen bir insanım. Rahat giyiniyorum yani. Ki o zaman da rahat giyinirdim. Bizim anlaşmamız bu adamla yani Seccad'la diğer kişilere göre daha çok sürmüştü. Bir sefer gittim. Anlaşmamızdan dört ay falan geçmişti. Yani artık Seccad ile birbirimizi azdan az çoktan çok tanıyorduk. Neyse, ben kızıyla oynadım, yemek yedirdim, sonra uyuttum. Aradım Seccad'ı, dedim ki ben çıkabilir miyim? Aile uyuyor. Siz ne zaman gelirsiniz? O da dedi ki hayır çıkamazsın, seninle işim var. Ben de dedim Allah Allah ne yaptım acaba falan. Sonra beş dakikaya Seccad geldi. Dedi ki sen benim yanımda çok açık giyiniyorsun. Beni harama sokuyorsun. Ya benim mahremim ol ya da bu anlaşma bitsin. Bir süredir hoşlandığımı hissediyordum zaten. Seccad da erkek gibi gel mahremim ol deyince tamam dedim. Ben tamam der demez kalktı beni odaya götürdü. Ne için gittiğimizi anlamam iki dakika bile sürmedi. Çünkü odaya girip kapımızı kapattığımız andan itibaren işini görmeye başladı. Ben dedim ki zaten sen de ciddisin, ben de ciddiyim, evleneceğiz. Bekleyelim falan. Seccad da dedi ki evleneceğiz ya, o yüzden bunu yapıyorum zaten. Ben zannettim ki dalga geçiyor, beni düşürmeye çalışıyor ama sonra gördüm ki çok ciddi. Bayağı geldi, annemle babamla tanıştı. Onlar yaşı çok büyük değil mi? Kız da var, emin misin dediler. Ben o kadar etkilenmiştim ki ne olacaksa olsun eminim dedim. Zaten ailem destekleyici oldukları için zorluk çıkarmadılar. Ve inanabiliyor musunuz? İki ay içinde evlendik. Bildiğiniz iki ay. Sanki böyle dün tanıştık, bugün evlendik. Sonra artık çalışmadım tabii. Sadece okula gittim ve Allah'ıma bin kere şükürler olsun ki aramızda pek güzel.
Kızı da beni seviyor. Ayrıca Seccat beni namaza başlattı. Zor olsa da alkolü tamamen bıraktım. Hayatımı etkiledi yani adam. İki yıldır beni neredeyse hiç üzmedi bile diyebilirim. Umarım böyle devam ederiz ve sizler de çok iyi insanlar ile evlenirsiniz. Seccat Bey gibi sözünün eri olan çok az kişi kaldı artık. Helal olsun. Umarım hep mutlu olursunuz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.